Dördüncü yargı paketi meclisten geçti. Sizce yargı paketleriyle mahkemeler bağımsız hale gelip adil kararlar verebilecek mi? Demin konuştuk. İşte anlattım mahkemelerin vaziyetini. Konuştuk. İstedikleri kadar yargı paketi hazırlasınlar. Hiçbir şey değişmez. Bu diktatör nizam devam ettiği müddetçe ve hâkimlere, savcılara telefon açıp da siyah gözlüklüler talimat verdiği müddetçe hiçbir halt olmaz bu ülkede. Siyah gözlüklü telefonu açıp da hakime böyle böyle karar verilecek, böyle uygun görüldü dediği müddetçe istediğin yargı paketini geçir. Kanunda değil ki sorun. Kanunda değil sorun. Mesela diyor ki kanun somut delil olmadan tutuklanamaz. Tutukluyorlar. Gene getirmiş aynı kanunu. Zaten bu kanun böyleydi. Adam kendince onu ma- somut delil kabul ediyor. Göz göre göre yalan söylüyor. Şimdi mesela en son yüz iki arkadaşımıza mahkeme açıldı. Ee, bu, bu arkadaşları bir kısmını emniyete ifadeye çağırdılar. Onlar da gitmedi. Biz emniyete gelmek zorunda değiliz. Savcı bizi çağırsın, savcıya gideceğiz dediler. Savcı da çağırmadı ama mahkeme başladı. Nasıl oluyor? Savcılar yükten kaçıyor, çağırıp tek tek ifade almak zor. Açma o zaman böyle dava. Açma. Bir basın açıklamasıdır. Sen yüz iki kişiye dava açıyorsun. Açma böyle dava. elli beş tanesinden beraat ettik. Utanmıyor musunuz? He, utanmıyor musunuz? Sizin utanmanız mı kalmamış? İşte bu suç değil. Anlamadınız mı hala? Niye bir daha dava açıyorsun? Bu sefer dava açabilmek için normalde savcının ifade alması lazım. İfade alacak, bakacak olay nasıl olmuş. Herkesi dinleyecek, onları okuyacak, dinleyecek. Ondan sonra mahkeme açayım mı açmayayım mı diye karar verecek. Yani mahkemeye gerek görmeyebilir. Sen kimi dinledin de mahkeme açtın savcı? Sen kimi dinledin? Kimseden ifade almadın. Sen kimi dinledin de mahkemeyi başlattın söyler misin? Savcı yeterli delil gördüğü zaman mahkeme açabilirmiş. Delil mi var? Sadece bir basın açıklaması. Delil mi var? Bunun gibi elli beş tane beraatimiz var.
Sen bu mahkemeyi neye göre açtın? Talimata göre, kimseyi dinlemediğine göre, emniyetin ifadesine göre ve gelen talimata göre. Bizden kimseyi dinlemediğine göre nasıl açtı bu, da, bu davayı? Şimdi bu yolu izliyorlar. Arkadaşlar emniyete ifadeye gitmiyor diye mesela savcıyı halletmişler. Savcı dinlemeden davayı başlatıyor. Ondan sonra böyle bir ülkede yok dördüncü yargı paketi, yok on dördüncü yargı paketi. Ya sizin diktatörlük sizin kanınızda var, kanınızda. Yani sorun kanunda değil, sorun sizde, sizde. Kanun zaten normalde bundan ötürü tutuklayamazsın diyor. Sanki yeni bir şey getirmişler gibi, daha özgürlükçü bir Türkiye olacakmış gibi. Yine talimat gelecek, gene savcı hakimi korkacak. Gene korkacak. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı ve üyelerini tehdit ediyor M H P Başkanı. Gene korkacaklar bu hakimler, savcılar. Sen istediğin kadar yargıyı düzene sokmaya çalış, kanun değiştir. Sırf Avrupa'yı aldatmak için şu kanunu değiştirdik, bu kanunu değiştirdik. Bundan sonra adalet olacak bilmem ne falan filan. Bize ambargo koymayın aman aman. Ekonomi berbat vaziyette ya. Bize ambargo koymayın. Bunun için Avrupa'yı kandırma girişimleri. Sanki onlar çocuk, senin bilmiyorlar kanunlarını, şeylerini. Yargı paketleriyle hiçbir şey olmaz. Bu düzenin değişmesi lazım. Bu devranın değişmesi lazım. Bu siyah gözlüklülerin haddini bilmesi lazım. Onların hadlerinin bildirilmesi lazım. Bugüne kadar hakimlere, savcılara talimat veren bütün siyah gözlüklüler ve bütün emniyetçiler hepsi hapishaneye doldurulması lazım. Ve onların emriyle karar veren bütün hakimler, savcılar hepsi hapse doldurulması lazım. Ancak o zaman bir daha hakimler, savcılar kimseden talimat almazlar. Yargı paketi. Herhalde Cumhurbaşkanı zannediyor ki bu maddeleri değiştirdik, çok iyi işler yaptık. Bilmiyor ki kanunda, anlamıyor, kanun bilmiyor ki. O senin yazdığın zaten benzeriydi eski kanun. Zaten benzeriydi ama uygulanmıyor. Talimat geliyor. Adam göz göre göre kanun dışına çıkıyor. Kanunu uygulayacak, uygulayamıyor. Talimat var.
Asıl sorun bu.